İlimizde 2015 Ağustos ayı sonu itibariyle trafiğe kayıtlı toplam motorlu taşıt sayısı bir önceki aya göre 791 artarak 141.820'ye ulaştı. Trafiğe kayıtlı toplam otomobil sayısı 490, minibüs sayısı 16, otobüs sayısı 7, kamyonet sayısı 162, kamyon sayısı 1, motosiklet sayısı 35, özel amaçlı taşıtların sayısı 10, traktör sayısı 70 arttı. Trafiğe kayıtlı toplam motorlu taşıt sayısı bir önceki aya göre %56 arttı. Bu artış otomobilde %0,67, minibüste %0,38, otobüste %0,50, kamyonette %0,59, kamyonda %0,02, motosiklette %0,38, özel amaçlı taşıtlarda %3,14, traktörde %0,34 olarak gerçekleşti. Trafiğe kayıtlı toplam motorlu taşıt sayısı geçen yılın aynı ayına göre %6,04 arttı. Bu artış otomobilde %7,58, minibüste %2,23, otobüste %6,24, kamyonette %6,74, kamyonda %2,87, motosiklette %0,59, özel amaçlı taşıtlarda %13,10, traktörde %3,84 olarak gerçekleşti. Trafiğe kayıtlı toplam 141.820 taşıt içinde 2015 Ağustos ayında ilk sırada otomobil yer aldı. Trafiğe kayıtlı toplam 141.820 taşıtın 2015 Ağustos ayı sonu itibariyle 73.353'ünü otomobil, 4.264'ünü minibüs, 1.414'ünü otobüs, 27.571'ini kamyonet, 4.691'ini kamyon, 9.339'unu motosiklet, 328'ini özel amaçlı taşıtlar, 20.860'ını traktör oluşturdu.